Sedat Peker'in 2002 yılında Aksiyon dergisinde yayınlanan röportajına devam ediyoruz. Lütfen videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayalım. Susurluk raporunda ifade edildiği gibi Yeşil lakaplı Mahmut Yıldırım'ı tanıyor musunuz? Birebir ne telefonla ne yüz yüze görüşmem oldu. Görüşsem söylerim. Yeşil denen insanla şu an düşman değilim. Ama çok eskiden aramızda sorun vardı. Gıyaben tanıştık. Bir aracı vasıtasıyla. Onun söyledikleriyle benim söylediklerimi karşılaştırdık. Böylece aramızdaki sorunu hallettik. Ben sözde kendisi ve ailesi hakkında küfretmişim. Küfretmek tarzım değildir. İnsanlarla düşman olup savaşmayı severim ama asla ailelerine dil uzatmam. Bu şerefsizlik olur dedim. Kendisi de benim hakkımda söylediği ileri sürülen şeyleri söylemediğini söyledi. Sonra baktık ki bir oyun oynanıyor. Karşılıklı cepheleşip bizi birbirimize kırdırmak istemişler. Eğer onun suçu varsa devlet onunla muhatap olsun. Benim bir suçum varsa benimle. Devletin içinde yetkili gibi görünüp de aslında yetkili olmayan insanlar var. Bunlar bir kişiyi vurduralım, ortalığı karıştıralım diyor. Demokrasilerde böyle şeyler olmaz. Veli Küçükpaşa ile ilginiz nedir? Kendisiyle düğün, dernek gibi cemiyetlerde karşılaştım. Elini sıktım, tanımaktan da onur duydum. İllegal ya da herhangi bir çalışmamız olmadı. Ama onun Türkiye Cumhuriyetler konusunda hassasiyetlerini biliyorum. Korkut Eken sizinle ilgili bazı insanlar gibi görevde ayrı, emekliyken ayrı davranışlarda bulunmamış, aksine çok daha duyarlı davranmıştır diyor. Görevdeyken ayrı, emekliyken ayrı ne demek? Hepimiz bir vatandaş olarak devletimize, milletimize karşı görevliyiz. Bu da böyle bir görev. Eken bir devlet memuruydu. Siz sivilsiniz. Bahsettiği başka bir görev olmalı. Ben hayatım boyunca memuriyet yapmadım. Zaten memurluk yapmak benim yapıma uygun değil. Sizin dediğiniz manada bir memuriyetin söz konusu değil. Sanırım karşılıklı olarak ne demek istediğimizi anlıyoruz. Ama bunları kelimelere dökmek mi istemiyorsunuz? Kelimelere dökülecek çok bir şey yok. İnsanların hayatında yaşananlar vardır. Benim hayatımda yakılacak hiçbir şey kalmadı. Herkesten çok hata yapmış olabilirim. Ama utanacağım bir şey yapmadım. Külhan Bey'iyim diyorsunuz. Eken'le devlet adına irtibatınız bu kavram kapsamında mı oldu? Normal yapılması gerekli olan vatandaşlık görevlerimi yaptım. Size baba denilince ne düşünüyorsunuz? Çocukların baba dediği zaman hoşuma gidiyor.
Köroğlu lakabınız nereden geldi? Mesela ortaokul ve lisedeyken de general derlerdi. O zaman general değildim. Sonra Köroğlu denildi, o da değilim. Beni tanıyan insanlar hayat maceramın hep böyle çilelerle geçtiğini bildikleri için böyle bir yakıştırma yapmışlar. Siz MHP'li ve ülkücü müsünüz? Ben MHP'li değilim. Ülkücü de değilim, pantürkistim. Eski adıyla Turan. Kendi beynimde sembolize ettiğim ismiyle yeni kurulacak olan Birleşik Türk Devletleri. Hayatınızda sizi çok etkileyen birileri oldu mu? Size komik gelecektir. Bunu hiçbir zaman söylemedim. Belki güçlüyken söylesem yalakalık yapıyor gibi düşünülürdü. Beni çocukken en çok Saadettin Tantan etkiledi. Elinde otomatik silahla kadın satılan yerlere yaptığı baskınlar beni çok etkiledi. Ne kendisine ne de başkalarına söyledim. Ama beni etkileyen, belki de beni azmettirici olan, sonradan İçişleri Bakanı olan Tantan'dır. Polislik görevindeyken yaptıklarından çok etkilendim. Kötülerin korkulu rüyası elinde bir silah, tekmeyle kapıları kırarak içeriye giriyor. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım.